Davut Aydın, geçmiş dönem belediye başkanı, YESAŞ'ın belediyenin tüm hisselerini satın almak ve belediyeden çıkartmak istiyor. Bir dilekçesi var. Yani biz 28 milyon lirayı ben ödeyeyim ve belediyenin tüm hisselerini alayım, YESAŞ benim olsun diye bir dilekçesi var. Yani şimdi biz diyoruz ki bu YESAŞ belediyede kalsın, belediyenin olsun. Ama sizler diyorsunuz ki hayır, bu satılsın diyorsunuz.
Hayır, 25 milyon da bize yüksek geldi.
Tamam. Ya o ayrı, o zaten komisyonda tartışılır, konuşulur.
Şimdi başkanım, komisyona geçti zaten.
Ama bir...
Komisyondan sonra bir dahaki toplantıda konuşsak bunu daha
Yok yok.
Başkanım, biz komisyonda olmadığımız için de burada red veriyoruz.
Tamam. Yani bunun da bilinmesini istiyorum.
Komisyonda değiliz.
Yani biz Yenişehir YESAŞ'ı Yenişehir Belediyesi'nin uhdesinden lütfen çıkartmayalım. Kişilerin şeyine gelmesin. Bu anlamda bu ayrıca böyle bir talepte bulunulması açıkçası bizleri de gururlandırdı. Niye? Ben arkadaşlarımı da kutluyorum, YESAŞ'taki görev yapan arkadaşlarımızı. Demek ki YESAŞ'ın ne kadar önemli ve her geçen günde kalitesinin, efendim şeyinin artacağının bir göstergesi ki vatandaşlarımızdan bu anlamda talepler oluyor. Ben de onlara teşekkür ediyorum. YESAŞ'taki çalışan arkadaşlarımıza da huzurlarınızda ben bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Ama benim sizlerden acizane ve Yenişehir halkından acizane isteğim, arzum, sizler çünkü onları temsil ediyorsunuz. Gelin YESAŞ'ı kişilere değil de Yenişehir Belediyesi'nde uhdesinde kalsın inşallah.